Çok konuş.
iki bin yirmi üçte Türkiye'nin yeni yüzyılı olacak demişlerdi.
Ya ne yeni yüzyıl abi, koyayım böyle yüzyıla bak elli milyon sigara olmuş ya. beş milyondu bu sigara ya.
Abi merhaba. Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi açıklandı. Nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi?
Ekonomi amına almış gidiyor ya.
Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi açıklandı. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ya abi perişan olmuşuz. Hayatımız bitmiş hayatımız.
Neden?
Mahvolmuşuz. Baksana nedir oğlum, sigara içemiyoruz ya. Boş sigara içemiyoruz amına koyayım. Kafamızı yaşayamıyoruz. Bırakmadılar bizi, perişan ettiler. Abi yalan, hepsi yalan. Bunların hepsi yalan dolan. Affedersin çok kötü. Baksana ters oluktan terlikle geziyoruz. Çorabımız yok.
Ekonomi zaten başlı başına kötü de bizim ülkemizde hiçbir türlü bir yaşam hakkı yok ki insanlara. Önce bence, bence insanlar buna bakması lazım. Önce birbirine insanların bence değer vermesi lazım. Kimse kimseye değer vermiyor. Önce bu önemli.
Ya ters oluktan ters oluktan değer vermiyor da nasıl değer versin?
Kimsenin kimseye
Millet aç. Pa, pa, herkes diyor yani geçim derdi bilmem ne sıkıntısı, neyin değerini verecek?
tahammülü kalmamış.
Neye değer verecek? Değer ki bu de, e, saraylarda yaşıyorlar. Bizim çektiğimiz sıkıntılara bak. Bizi çekerler hapishaneye hapishaneye atmasınlar bizi bir daha. Vallahi yeni çıktık abi. <laughs> Sıkıntı yaşamayalım. He? Konuşuyoruz konuşuyoruz. Olur yani şimdi niye abi? Ne düzelecek abi kurban olayım.
Ekonomi.
Herkes keyfinde baksana. Yüzde elli diyorlar oy verilmiş. Yüzde elli iki mi ne oy çıktı değil mi abi? Herkes keyfinde. Adam sarayda yaşıyor. Biz gelmişiz burada. Ne yani hüküm sürüyorlar. Babadan oğula geçer bundan sonra. Bundan sonra artık vay halimize ne diyelim. Çok konuş.
iki bin yirmi üçte Türkiye'nin yeni yüzyılı olacak demişlerdi.
Ya ne yeni yüzyıl abi, koyayım böyle yüzyıla bak elli milyon sigara olmuş ya. beş milyondu bu sigara ya. elli milyon olmuş ya.
Gel.
Günahtır ya.
Gel sen de gel birkaç çekelim.
Gel sen de gel gel.
Gel açıklamaya, bu işler böyle.
Yani değil mi abi şimdi?
El eli yıkar, iki el yüzü yıkar, gel.
Geçinemiyor insanlar. Veriyor, kaç para veriyor? Çalışsan da geçinemiyorsun, bir şey yapamıyorsun yani. Bize iş de yok memlekette.
Kiralar da kiralar da yükseldi.
Mahkumiyet he? Kiralar ev sahiplerinin namussuzluğu abi.
Ev sahipleri, evet, ev sahipleri.
Kusura bakma bak. Benim babam da kiralıyor. iki milyara oturtuyorsun. O onların şeyi. Ama dediğim gibi abi sıkıntı büyük.
Suriyeliler gitse, bir an önce Suriyeliler gitse, bir an önce bu Suriyeliler gitse daha rahat olur.
Sen de konuş buyurun. Burada ona konuş. Ya dayı Suriyeliler ne yapmış Suriyeliler?
Evet, evet.
Allah'ın sen Suriyelilerin de bir günahı yok.
Evet, her şey.
Kurban olayım şimdi.
Nasıl gidecekler ki?
Ne var Suriyelilerde?
Gitmez ki.
Gitmezler artık, buranın şeyi oldular.
Değil mi?
Ya kim olsa gitmez.
Vatandaşlar oldu.
Sen de olsan sen de gitmezsin.
Aynen.
Bir ülkede zulüm varsa seni buraya rahat rahat alıyorlarsa ben de olsam ben de gitmem. Senden benden iyi yaşıyor. Eczaneye giriyor, her türlü sağlık şeyini kendine tedarik edebiliyor.
Bedava, her şey bedava.
Ben de şimdi başka ülkeye götürsün, ben de rahat rahat yaşarsam ben de gelmem ki.
Sen de istersen Almanya'ya gitmek.
Teknoloji çıkmış, herkesi buradan arayabiliyorsun. İlla gidip birebir de fiziksel olarak görüşmenin bir anlamı yok.
Abi merhaba. Enflasyonu yüzde kırk yedi olarak açıkladı TÜİK. Yıllık enflasyon. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hı. Neresi? Kanal.
YouTube kanalı abi. YouTube Zeyrek.
Yani yüz kırk, yüzde kırk yedi diye bir şey yok ya.
ENAG da yüzde yüz yirmi iki dedi.
ENAG'ın dediği doğru. Vallahi şöyle söyleyeyim, benim, benim için bir sıkıntı yok ama bunu kişisel düşünmeyeceksin, toplumsal.
Geçinebiliyor musun? Nasıl ülkenin ekonomisi?
İyi değil. Bana göre değil.
Değil.
Değil. Yani bunu zaten kimse inkar edemez.
Vallahi zaten Allah sonumuzu hayretsin.
Berbat.
Neden böyle oldu?
Bilemem.
Ne olacak bizim bu halimiz? Allah sonumuzu hayır etsin yani.
Ne olacak?
Her gün zam, her gün zam ne olacak?
Düzelmez mi?
Düzeleceği yok. Bunun neresi düzelecek? Her gün gittikçe başını almış gidiyor. Ne olacak yani bunun sonu? O gidişat bu yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyelim?
Staj yapalım. Enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı.
Vallahi enflasyon Allah vere bine bin çıksın.
Neden abi?
Neden? Oy vermesin abi.
Abi merhaba. Enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı. Nasıl değerlendiriyorsun? TÜİK açıkladı.
Bir şey diyemeyeceğim. Millet bunu iyi biliyor zaten. Millet bunun farkında. Enflasyonun sebebi millet kendisidir. Millet e, enflasyonu daha önce de görüyordu. Ama bu hükümeti desteklediler. Katlanacaklar yani. Bu toplum çok eşek bir toplum değil ama kendini o sınıfa koyuyor.
Enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı.
Batmış ya, batmış enflasyon yok.
Ne olacak abi böyle?
Yok bir şey.
Abi merhaba. Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi açıklandı TÜİK tarafından.
Yalan.
ENAG da yüzde yüz yirmi iki dedi.
Doğru.
Nasıl değerlendiriyoruz? Nasıl olacak bu ekonomi? Ne zaman düzelecek?
Düzelmez. Yavaş yavaş böyle gidiyoruz işte. Yavaş yavaş batacağız.
Seçimden önce farklı bir tablo vardı.
Ne, nasıl?
Seçimden sonra her şey bir anda zamlandı.
Öyle belliydi zaten. Öyle seçimden önce öyle seçim verdiği sözlerin hiçbirini yapmıyorlar.
Emekli ne zaman rahat edecek?
Etmez. Böyle devam.
Çok kötü. Her yere gittiğimde kızıyorum. Bunun sebebi ülkemizdeki yabancıların sebebi diye düşünüyorum. Bu kadar çok olmadan önce daha azdı. Her şey gayet uygundu.
Ama seçimden sonra bir anda değişti. Zamlar bir anda geldi.
Ee, kimse itiraz etmiyor, kimse sokaklara çıkmıyor, kimse iki tane ağaç kesince herkes Türkiye'yi yıkıyordu. Ne oldu şimdi? Herkes memnun. Daha çok çıksın zamlar. Daha çok olsun. Biz memnunuz böyle. Herkesin sesi çıkmadığına göre iyi gidiyor demek ki durum. Biraz yabancılar giderse düzelir belki.
Hükümet diyordu Türkiye yeni yüzyılı olacak diyordu iki bin yirmi üç için.
İşte oluyor ne güzel. Kimse sesini çıkarmadan güzel güzel oluyor. Başka nasıl olacak?
Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı TÜİK tarafından.
Valla nasıl değerlendiriyorum? Ben öncelikle TÜİK'in verilerine inanmıyorum hiçbir şekilde. Hiçbir e, akımdan ya da fikir düşünceden etkilenmiyorum. Hükümete yakın olduğunu düşünüyorum. yüzde kırk yediden de fazla olduğunu düşünüyorum. Günlük beş yüz liraya çalışıyorum şuradaki hastanede. Aldığım şey hiçbir şey etmiyor. Birazdan yemek yemeye gideceğim. yüzde kırk yedilik bir enflasyon değil, kaç para hesap vereceğim onu düşünüyorum birazdan. beş yüz lira para alıyorum. Gücüme gidiyor ama yüzde kırk yedi değil. Yani yüzde iki yüz elli mi üç yüz mü orasını artık halk kendi karar versin. İnandırıcı gelmiyor artık bir şeyler. Enflasyon düşeceğini de düşünmüyorum. Ya yirmi yıldır söylüyorlar. Hep söylüyorlar. Artık bana inandırıcı gelmiyor. Benim arkadaş çevreme de genelde üniversite okuyanlara da inandırıcı gelmiyor. İnananların da yani aklına şüphe duyuyorum. Hiçbir şekilde inanmıyorum. Amacım zaten bu ülkeden gitmek. Kısa bir süre kaldı inşallah. Biz de topukluyoruz. Başka çare görmüyoruz. yirmi dört yaşındayım. Saçım ak düştü yani. İnsanlar da videoda görebilir. Şöyle yan durayım falan. Bilmiyorum yani öyle karışık duygular içindeyiz. Ne olacak bilmiyoruz. beş sene daha iktidara geldiler. Biraz hani muhalefet ağzıyla konuşuyorum ama beş sene daha iktidardalar. Hiçbir güvenim yok. Halkın halinden anlamıyorlar. Bir beş yüz liraya ya da günlük altı yüz yedi yüz liraya çalışsınlar, geçinmeye çalışsınlar. O zaman görürüz yani. Enflasyon yüzde kırk yedi mi yüzde beş yüz mü o zaman görürüz yani.
Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi açıklandı TÜİK tarafından.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Değerlendirecek bir şey yok ya. Allah hükümete, devlet zeval vermesin. Başka bir şeye gerek yok.
Zaten her şey tavan oldu ya. Tavan yaptı her şey.
Her şeye zam geldi. Ama enflasyon yüzde kırk yedi açıklandı.
Vallahi her şey zam geldi. Alım, alım gücü azaldı bayağı. Diyeceğim bir şey yok ya. yüzde elli iki kesim düşünsün artık. Diyecek bir şey yok. Katlanacağız.
Düzelmez mi peki?
Zannetmiyorum. beş yıl sonra geçse bile yine tekrar aynı o şekilde devam edecek diye düşünüyorum.
Neye bağlıyorsun bunu?
Ya bu halk halk olarak bağlıyorum bunu aslında.
Aynı kişilerin kazanması.
Yani İslam, yani dini hep siyasete alet ettiği için, dini siyasete bağladığı için. E bizim halk da biraz meyli yani o konuda hemen bağlanıyor. Seccade mesela mitinge kalkıyor Tayyip Erdoğan. Seccadeyi kaldırıyor. Ondan sonra diyor <laughs> biz seccade işte şükür namazı kılacağız diyor. Bilmiyorum ya, böyle karma karışık ya.
Teşekkür ederim.
Diyeceğim bir şey yok yani. Yani katlanacağız, yapacak bir şey yok.
Sağ olasın.
Ya Türkiye her zaman yalan konuşuyor ya. Türkiye ne zaman doğru konuşmuş ki?
ENAG'da yüzde yüz yirmi iki dedi.
Evet öyle yani. Emekli maaşına bak benzine kardeşim. Her gün benzine zam geliyor. E ne oldu? TÜİK her zaman yalan, her zaman yalan. Kimi kandırıyor?
Ne olacak?
Gelmez kardeşim.
Türkiye yeni yüzyıl olacak demişlerdi iki bin yirmi üç için.
Yok. Hayal, hepsi hayal. Hepsi hayal kardeşim.
Değerlendiriyoruz.
Berbat. <laughs> Her zamanki gibi. Nasıl değerlendirelim? Yani ülkenin hali.
ENAG'da yüzde yüz yirmi iki dedi. yüzde yüzün üstünde dedi.
E, rakamların hangisi doğru ki Türkiye'de? Hiçbir doğru rakam var mı? Yok.
Abim merhaba. Ekonomiyi soruyoruz. Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi açıklandı TÜİK tarafından.
Vallahi devlet açıkladıysa doğrudur ama gerçek reel enflasyon değil tabii. Gerçek enflasyon daha da fazla.
Özel bir kuruluş var ENAG. O da yüzde yüz yirmi iki olarak açıkladı.
O, o da saçmalıyor. Onunki de biraz daha abart. Açıklamıyor, içeriğini açıklamıyor.
Sizin cebinizin enflasyonu kaç?
Şu anda yüzde yüze yakın diyebiliriz. <laughs>
Kuruluşundan bugüne kadar hepsine sor sen ki başka bir icraatınız yok mu diye. Başka bir aklım çalışmıyor yani. Başka bir üretim yap, bir şey yap tabii, bir şey yap yani. Bu ne, ne ya, zam vurdun, ne oldu? Ne oldu yani? Aa, bu yabancının böyle ne işi var? Kolay gelsin.
Memnun muyuz ekonomiden?
Ben memnunum.
Memnun musun abi?
Memnunum.
Çok şükür.
Çok şükür.
Memnun olan birini bulduk. Çok şükür.
Niye çalışırsan memnunsun, çalışmasan emekliyim diye çalışıyorum.
Herkes çalışıyor abi. Memnun değiliz diyor.
Niye memnun değilmiş? Neden memnun değil? Çalışıyorum, param da var.
Para mı hepsi abi bunların?
Evimde kira. Belki de para. E, parayla olmaz.
Para ağır olur.
Parayla tuttum mu çarpar götürürler. Bence güzel ama başkasını bilmem.
Yıllık enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı. Nasıl değerlendiriyoruz?
Kesinlikle doğru değil.
ENAG yüzde yüz yirmi iki dedi.
Ben e, ENAG'ın da üstünde olduğunu düşünüyorum. En azından vatandaşın hissettiğinin bana göre yani temel ihtiyaç maddelerinde en azından piyasaya göre peynirdi, etti, temel gıdaydı yüzde iki yüz. Yani ben e, kesinlikle kötü yönetim, algı, başka bir şey değil.
Neden böyle oldu?
Yani açıkçası hani devlette itibarda tasarruf olmaz diye yani atıyorum on dört tane uçak ya da atıyorum her yere saray. Ya sonuçta yani örnek vereyim K K M dediğimiz yani şu anda ona harcanan para şu ana kadar sadece emeklere verilmiş olsaydı onun yüzde onuyla bu sağlanabiliyordu. Yani bu demek oluyor ki e, biz vatandaşımızı gözden çıkardık. Şöyle söyleyeyim, mantık Değişmedikten sonra hani ya tek adam ya da atıyorum ben yaparım ben bilirim ama işte ekonomistim. Ya böyle olmaz. Ya açıkçası ben şunu söyleyeyim, yirmi beş yıllık öğretmenim. Ben şu anda yirmi beş yıl öncesine geri gitseydim Türkiye'de kalmayı düşünmezdim. Ha bu ülkemi sevmediğim için mi? Hayır. Gerçekten ülkede insanlar insancı yaşamadığı için. Hak arama derdi oluyor. Bir şey söylüyorsunuz. Pat tweet'ten, Instagram'dan ya da sosyal medyadan gözaltı. Ya da örnek veriyorum. Bir şey söylüyorsunuz. Karşınızda diyor ki vatandaş ben bunu yaşadım. Bizzat yaşadım. Yani sizinle konuşuyorum rastgele vatandaşla. Söylüyorum, adam diyor ki hocam diyor sen tutuklanmadın. Ya bu normal mi sizce? İnsanların kendini güvenmediği, güvendiği, hissetmediği bir durumda ekonomi yerine oturur mu? Ya da hukukun olmadığı. Ben beş yıldır hukuk mücadelesi veriyorum. Ne şucu ne bucu değilim. Ya da atıyorum şu parti bu parti savunmuyorum. Ama açıkçası gerçekten bıktık. Yani kötü. Yani şurada söylediğimiz zaman da şey diyorlar. Hocam sen görmüyor musun öğretmenlerin daha önce limon sattıklarını? Şimdi öğretmenler limon satacak parayı bulamıyor. Açıkçası limon satamıyor ki. Yani şu anda özel okullarda asgari ücretin altında olan öğretmen vardı. Haziran maaşının bordrosunu göstersinler. Haziran maaşında Temmuz yeni başlayan bir öğretmen asgari ücretin birazcık üstündeydi. Yani on bir bin dokuz yüz lira bordrosu, on bir bin dört yüz beş lira asgari ücret. Yani hani bana açık ve net söylüyorum. Deseler ki hocam sen bunu görmüyorsun işte yirmi yıldır, yirmi iki yıldır ülke iyi yönet, iyi yönetiliyor. Ben kendimi güvende hissetmiyorum. Şu an sizinle konuştum. Şurada hemen açıkçası farklı algıyla ya karşıma hani tehditvari konuşan insanlar ya da hocam gördün mü nasıl oldu? Yine aldık. Yine aldığı yok. Açık ve net söylüyorum. Bu ülke bizim ama aynı gemide değiliz.